Merhaba. Değerli seyirciler, Birinci Cihan Harbi, Türk İslam tarihinin en büyük felaketlerinden bir tanesi. Bu muharebede bütün dünya milletlerinden yüz binlerce genç hayatını kaybetti, sakat kaldı ve esaret hayatı yaşadı. Bu esaret hayatı yaşayanlar da gerek fiziki hastalıklar, gerek maruz kaldıkları ruhi travmalar sebebiyle hayatlarını bir yaşayan ölü olarak devam ettirdiler. Bizim memleketimizde hemen her ailede ya cephede şehit düşmüş veya yaralanmış yahut esarette yıllarını geçirmiş mutlaka herkesin bir aile ferdi vardır. Cihan Harbi'nde seferber edilen sayı yaklaşık 2 milyon 600 bin, 3 milyona yakın kişi seferber edildi. Bunlardan 325 bin kadarı şehit düştü muharebelerde ki bu asker olarak söylüyorum. Bu az bir sayı değildir. Nüfusumuzun o zamanki miktarı düşünülecek olursa mesela Ruslar, İngilizler nüfusların %10'unu kaybettiler. Biz %5'ini kaybettik ama %5 o zaman zaten nüfusu az olan Osmanlı İmparatorluğu için büyük bir sayıydı. Bu zayiatın içinde 200 bin de esir vardır. 200 binden biraz fazla. 200 bin, 202 bin 500, 202 bin 600 kadar esir var. Bu esirlerin en fazlası İngilizlere verilmiştir. 135 bin İngilizlere, 65 bin Ruslara, biraz Fransızlara ve biraz da Romenlere esir vermişiz Birinci Cihan Harbi'nde. Esirlerin en fazlası Mustafa Kemal Paşa'nın ordu komutanı olduğu Suriye cephesinde verilmiştir. 75 bin esir İngilizlere. Ondan sonra 65 binle Kafkasya cephesi geliyor. Enver Paşa'nın kumandanı olduğu Kafkasya cephesi. Ondan sonra diğer cephelerde de gerek Irak, gerek Sina, gerek Makedonya'daki cephelerde de esir verilmiş ama esas Suriye ve Kafkas cephesi Osmanlı ordusu cihetiyle belirleyici cepheler olmuştur. Bu esirler Mısır'da, Basra'da, Bağdat'ta, Hindistan'da, İngilizler için söylüyorum. Ruslarınki Moskova'da, Kafkasya'da, Azerbaycan'da, Hazar Denizi'nin kuzeyinde ve Sibirya'da ve ayrıca Man Adası'nda bile, mesela İngiltere ile İrlanda'sı Man Adası, orada bile esir kampı var. Korsika'da Fransızların esir kampı var. Romenlerin esir kampı var. Ama ekseri Türk esirleri Mısır'daki Seydi Beşir kampında, Hindistan'da ve Sibirya'da esaret hayatı yaşamışlardır.
Bir kere esirlerin buraya sevki ciddi bir meseledir. Bir kısmı gemiyle naklediliyor, bir kısmı trenlerle. Rus cephesine nakledilen esirlerin neredeyse tamamına yakını trenlerle nakledilmiştir. Bu tren vagonlarına, hatta çoğu hayvan vagonlarına bir hayvan yüklemiş gibi yükleniyor. Pencereleri çakılıyor. Çoğu ayakta esir kampına, esaret hayatı yaşayacakları yere sevk ediliyorlar. Bunların çoğu yollarda ölmüştür. Ancak şunu da söylemek istiyorum ki o devirde Rusya'nın imkanları iyi değildi. Rusya ve Romanya kendi askerlerini bile cepheye böyle trenlerle ve namüsait şartlarda sevk ediyordu. Yani esirlere daha fazla acıyacağı beklenmez. İngiliz cephesine sevk edilen esirler ise gemilerle nakledilmiştir. Kızıldeniz üzerinden Hindistan'a götürülmüştür. Burada da iklim değişikliği sebebiyle pek çok asker, harpten kurtulan pek çok asker malaria, sıtma sebebiyle hayatını kaybetmiş ve naaşları, cesetleri Kızıldeniz'e, Hint Okyanusu'na atılmıştır. Esaret 1914 sonunda harp başladığına göre ve en nihayet 1922'ye kadar esirlerin dönüşü devam ettiğine göre 8 seneden fazla sürmüştür. Tabii her esir aynı esaret hayatını yaşamamıştır. Mesela benim büyük dedem Kafkas cephesinde esir düşmüş. Sibirya'da 7 sene kalmış. Fakat bu 7 senenin bir miktarı cephede geçtiğine göre 5 seneden fazla kalmış olacak ki 1921 sonunda memlekete dönmüştür. <coughs> Şimdi bu esirlerin sevkinden sonra gelelim esir kamplarına. Esir kampları herkesin az çok tahmin ettiği gibi, filmlerde gördüğü gibi etrafı dikenli tellerle çevrili büyük sahalardır. Bu sahalarda yatakhaneler, yemekhaneler, hamamlar, çalışma atölyeleri, mabetler, eğlence yerleri vesaire vesaire bulunur. Küçük bir şehir olarak düşünün. Burada esirler dezenfekte edildikten sonra ve elbiseleri etüve alındıktan sonra, yani mikroplardan arındırıldıktan sonra hayatlarını geçirirler. Subaylara ve bazen askerlere maaş verilir. Kızılay ve Kızılhaç bu esir kamplarını kontrol ederler. Buradaki hayatın nasıl cereyan ettiği hususunda raporlar hazırlarlar. Bu sayede Birinci Cihan Harbi'ndeki esir kampları, ki İkinci Cihan Harbi'ndekiler daha iyidir, nispeten daha insani bir şekilde hayatın cereyan ettiği yerlerdir.
Dışarıyla mektuplaşmak mümkündür. Bu mektuplar Kızılhaç veya Kızılay vasıtasıyla yerlerine ulaştırılmaktadır ama çok uzun sürmektedir. Mektuplar mutlaka sansür edilmektedir. Esir kampında yaşayanların, esirlerin en büyük dertleri mektuplarının sansür edilmesi veya kendilerine ulaştırılmamasıdır. Yalnız burada tabii esir kamplarından suçlamak da doğru değil. O zamanın şartlarında pek çok mektup veya paket yerine ulaşamamakta veya sahibini bulamamaktadır. Esir kampındaki esirlere verilen yemekler belli bir standarttadır. Hamamları vardır, helaları vardır ama bunların her birisi tabii <laughs> bir hür insanın hayatına elbette ki uymaz. Burada esirler rahatça gezebilmektedirler bu kampın içinde. Bazıları çalışmaktadırlar. Hobileriyle meşgul olanlar vardır. Bunlar arasında mesela futbol takımı kuranlar var. Mızıka heyeti kuranlar var. Aralarında küçük hediyelik eşyalar yapanlar var. Hikayeler, romanlar yazanlar var. Hatırat yazanlar var. Maalesef bizim memleketimizde hatırat yazanlar azdır. Avrupa'da çok. Onun için onların esir kamplarında geçen hadiseleri çok daha iyi biliyoruz. Bizde hatırat yazan çok az. Yazanların da ekserisi Sibirya'da geçiyor. Çünkü Sibirya anlatılmaya daha değer bir yer demek ki. Çok ibretli hatıralar vardır bu esir kamplarında. Burada esir kamplarının her esir kampının ayrı bir problemi var. Mesela bazısında tütün yokluğu veya tütünü kullanamama, yani alışamama. Bazılarında yemekler, bazılarında mektupların zamanında ulaşmaması, bazılarında havanın sıcaklığı, bazılarında rutubet, bazılarında haşerat veya vahşi hayvanlar birer problem olmuştur. Mesela Seydi Beşir kampında askerlere verilen ayakkabının topuksuz olması bir problem. Bunu çünkü Kızılhaç veya Kızılay heyetlerine Hilali Ahmer, Salibi Ahmer var. Heyetlerine esirler yazıyorlar. Çünkü bu heyetler muntazaman esir kamplarını teftiş ediyorlar. Tiyatrolar tertipliyorlar mesela. Vakit geçiriyorlar. Burada askerlerin dini hassasiyetlerine dikkat ediliyor yemeklerde umumiyetle ve bilhassa dini günlerde. Yani esir kampında gerek Müslümanların hem Müslüman olmayanların dini günlerine itibar ediliyor. Bazılarının ibadetlerini yapmasına imkan hasıl ediliyor. Doktorlar var burada. Hastalıklar tedavi ediliyor. Fakat tabii çoğu yaralı olduğu için esir kampında da bu yaralarıyla ve bu hastalıkları yaşıyorlar ve çoğu esir kampında hayatını kaybediyor. Tabii bir esir kampının tedavi imkanı ne kadar olabilir? Hele Birinci Cihan Harbi sırasında, hele bir de düşman esirlerine ne kadar ihtimamla bakılır? Ama yine de burada doktorların bulunduğunu ve ameliyatların yapıldığını yine hatıralardan öğreniyoruz. Antiparantez bir mesele var. İngilizlerin Seydi Beşir kampında Müslüman esirlerin gözlerini ilaçlı suyla kör ettiklerine ve böylece 15.000 esirin gözlerinin kör olduğuna dair bir rivayet vardır. Bu çok tekrarlanır. Hatta burada Ermeni doktorlara da bir mesuliyet yüklenir. İngilizler İlaçlı suyla esirlerin gözlerini kör ettikten sonra Ermeni doktorlar bu gözleri alıyorlar. Bu mesele sulh sırasında Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile İngilizler arasında mesele olmuş ve bununla alakalı bir heyet kurulmuş ve yerinde tetkikat yapmıştır ve böyle bir şeyin aslı olmadığı ortaya çıkmıştır. Bu İttihat ve Terakki'nin savaş propagandalarından birisidir. Zira 310 tane esir sadece bütün bu saydığım 200 bin esirin içinde sadece 310 kişinin gözleri görmez. Bunların da büyük ekseriyeti ne İngilizler ne Ermeniler. Cemal Paşa'nın Kanal Harekatı sırasında gözlüksüz olarak Mehmetçiği cepheye sürmüş. Sina çölündeki kum fırtınaları bu askerlerin gözlerine girmiş ve gözleri iltihaplanarak kör olmasına sebebiyet vermiştir. İngilizlerde, Fransızlarda ve Ruslarda zehirli gaz ve başka sebeplerle gözleri kör olan asker sayısı çok daha fazladır. Hadise şöyle yanlış anlaşılıyor. Kampa alınan esirler soyularak su dolu havuzlara konuyor. Orada krizoller var, dezenfekte edici. Çünkü herkeste tifüs var. <laughs> Malumunuz Birinci Cihan Harbi'nde orduları silahlar değil, tifo ve tifüs mikrobu ve kolera mikrobu yok etmiştir. Osmanlı ordusunun en çok zayiatı tifüs, tifo ve kolera vesilesi ve daha sonra sıtma, malaria vesilesiyle olmuştur. Bu krizoller göze kaçtığı zaman aynı bugünkü yüzme havuzlarındaki klor gibi gözü yakar, ağrı yapar. O gözü zaten hasta olan bir kimse bunu da bildiği için gözünün kasten kör edilmiş olduğunu düşünebilir. Böyle de bir hadise var. Esir kamplarında şunu da söylememiz lazım ki yerli halktan Müslüman olanlar buradaki Müslüman esirlere yardımcı olmuşlardır. Nitekim harbin başında mesela Kuzey Afrikalı Fransız askerleri isyan ettiler. Biz Osmanlı Devleti ile savaşmayız diye. İngilizler Müslüman askerler getirdiler. Onlar yerli halka yardımcı oldular. Onun için İngilizler onları getirdiklerine pişman oldular. Mesela esirlerin Hindistan'a, Müslüman esirlerin Hindistan'a sürgün edilmesi Hindistan'da büyük bir infial, hatta yer yer ayaklanmalar meydana getirdi ve İngilizler bu esirleri Hindistan'a getirdiklerine çok pişman oldular. Ama her gittikleri yerde yaşayan Müslümanlar yerli halka, Osmanlı esirlerine yardımcı oldular. Benim dedem Sibirya'da Tatar halkın kendisine yardım, bilhassa kaçmadan önceki hayatında yardımcı olduğunu anlatırdı. Mesela Kıbrıs'ta bir imam bu sebeple İngilizler tarafından tutuklanıyor, sonra serbest bırakılıyor ama imamlıktan atılıyor. Buna dair pek çok arşiv vesikası vardı. Gerek İngiliz arşivlerinde, gerek Fransız arşivlerinde, gerek Rus arşivlerinde bunlar neşrettiler. Yerli halkın Osmanlı esirlerine yardımcı olduğunu görüyoruz. Ve bunlara yardımcı olmaları nasıl oluyor? Bazıları yiyecek vererek, bazıları hediyeler getirerek yardımcı oluyorlar. Çünkü orada hayat çok zor. Yani alışmadığı bir hayatı yaşamak çok zor. Mesela benim dedem esaretten değil at eti yemekten bezdiğini söylerdi. Demek ki bir müddet sonra insanlar esarete alışıyor ama alışkanlıklarından vazgeçemiyorlar.
En mühim hastalık dikenli tel hastalığı denilen bir hastalık. Devamlı dikenli tel arkasında kapalı kalmanın verdiği bir hastalık bu. İçe kapanıklık, agresiflik, az konuşma gibi bir ruhi buhranla seyrediyor. Ve daha sonra tedavi edilmediği zaman çok ciddi travma meydana getiriyor. Onun için esaretten dönen esirler bizde ya ciddi ruhi buhranlara düşmüşlerdir ya da benim dedem de aynı şekilde orada ciğerlerini üşüterek zatüre ve zatüreden sonra verem ve verem vesilesiyle genç yaşta hayata veda etmişlerdir. Hoşça kalın.